Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan Brawl, standing tall, we're the awesome ones. Powers in our hand, take a stand, saving everyone. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan, Battle Planet.
Kendi çirkinliklerimiz.
Ah baba.
Artık gitmeliyim. Çok yakında yeniden buluşacağız.
Şun.
Ah, buradaki herkesin neden yüzü asık? Evet, Kazami Kalesi yıkıldı ama kendinizi toplamak zorundasınız, tamam mı? O Tiko denen adamın icabına bakmalıyız.
Üzgünüm ama bunu yapamayız.
Ha?
Sizin gibi insanlar, ha, bunu asla başaramaz.
Go Go Gorin!
İyi misin? Ne çabuk iyileştin.
Bunu soracak cesareti kendinde buluyor musun? Canımı yakıp enerjimi kullandıktan sonra benimle konuşabileceğini mi sanıyorsun sen?
Aa.
Sözünü ettiği şey enerji makinesi çocuklar. Üzgünüm Gorin. Başına gelen şeyin çok üzücü olduğunu biliyorum ama gerçekten haberimiz yoktu.
Acı çektiğini biliyoruz ve bu haksızlık. Neo enerji gücünün devreye girmesine asla izin vermemeliydik.
Bize kızgın olmakta çok haklısın.
Hatalıydık Gorin. Çok üzgünüm.
Hmm.
Ama sormak zorundayım. Lütfen, lütfen hem Bakuganları hem de Vestora'yı korumak için bizimle birlikte savaşır mısın? Lütfen.
Yeter! Söylediklerinize inanacağımı mı sandınız?
Deni ve arkadaşlarını anlamıyorsun.
Onlar bizim dostumuz ve bizimle birlikte savaşıyorlar.
Hiçbiriniz işe yaramazsınız. Doğru değil mi? O çocukların gücünü almadığınız sürece savaşamıyorsunuz.
Ne dedin sen? Bize istediğini söyle.
Ama Den ve arkadaşlarına saygısızlık etme. Onlar sandığın kadar güçsüz değiller.
Peki o zaman. Öyleyse sahip olduğunuz gücü bana savaşarak gösterin.
Ne ukala bir Bakugan. Şimdi ukalalığından eser kalmayacak ama.
Hmm. Göreyim sizi. Ona gücümüzü gösterelim de bizim kim olduğumuzu anlasın.
Evet.
Hmm.
Pekala, başlıyoruz çocuklar. Ah! Çığ düşmesi. Ya!
Bana bırakın.
Oh, hayır Trunks!
Sulu patlama!
Prizmatik yıldırım! Elinizden gelen bu mu?
Hydrus!
Pegatrix gökyüzüne şimdi.
Tamam.
Bu seni kurtarmaz. Ah! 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 Ah!
Pegatrix hayır.
Altın Bakuganlar çok güçlü. Bu durumda...
Ah! Ah! Ah!
Drago!
Ha?
Yakala!
Tamamdır.
Pyrus süper dönüşüm! Titan Drago!
Ah! Titan patlaması! Oh! Ah!
Drago!
Ah! Ah!
Ya, bu kadar çabuk mu bitti? Tüm marifetiniz buysa birlikte çalışamayız. Bana ayak bağı olursunuz.
Ha? Nereye gidiyorsun?
Savaşmaya gidiyorum.
Ha? Ama oraya tek başına gidemezsin.
Yardım etmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Gezegenimi tek başıma koruyacağım.
Ha?
Çekirdek hücre şebeke programı neredeyse tamam. Bu iş bu kadar. Eğer sana büyük çekirdek hücrenin yerini söyletebilirsem işimiz bitecek.
Asla söylemeyeceğim.
Hmm, sorun değil. V virüsü yakında seni ele geçirecek. O zaman benim olacaksın ve her şeyi öğreneceğim.
<laughs>
O suratsız Bakugan'ın insanlara azıcık olsun güveni yok. Bu nasıl iş anlamadım.
Ama gerçek şu ki tıpkı Goron'un Vestroia'yı korumak istediği gibi biz de dünyayı ve Bakuganları korumak istiyoruz. Hepsi bu.
Öyleyse hepimiz aynı takımda olmalıyız.
Ama bunu bir türlü anlatamıyoruz.
Bizimle ilgili haklı mıydı? Ona yardım etmek için yapabileceğimiz bir şey yok mu yani?
<laughs> Nasıl gidiyor kötü çocuklar? Böyle bir yerde sizinle karşılaştığım için çok şanslıyım dostlarım.
Kalus!
Lord Tico bize emir verdi. Şu anda herkes sizin peşinizde. Sizi ilk bulanın ben olduğuma inanamıyorum doğrusu. <laughs> Artık ödül keki tamamen bana ait olacak. Bakugan Savaş!
Hay aksi, bir önceki savaş yüzünden herkes yorgun.
Ben iyiyim Dan.
Ben de giderim.
Hala savaşabilirim.
Çocuklar.
Bakugan
Dirençli ol ve dövüş Maxotor.
Hadi kalkın çocuklar.
<laughs> Evet, bitirin şunların işini. Sentos hücumu!
Drago!
Faydasız. Yeterince güçlü değiliz.
Yarattığı hasara bakılırsa güçsüzüz.
Ha ha ha! Yeteneksizler. Çok yakında büyük çekirdek hücre Lord Tico'ya ait olacak. Ne harika bir gün.
Ha?
Çünkü Tirano bize her şeyi anlatacak.
Yani büyük çekirdek hücre mi?
Trino mu?
Sen neden bahsediyorsun?
Memnuniyetle söyleyebilirim ki Tirano bizden biri olmak üzere. Sonra da büyük çekirdek hücrenin yerini bize seve seve söyleyecek.
Tirano.
Ha ha ha! Kabul edin artık sersemler. Durumu değiştirmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ha ha! Midemin aldığı kadar meyveli pasta, brownie ve tiramisu yiyeceğim.
Drago!
Ha?
Tamamen pes etmiş gibisin.
Magnus?
Burada ne arıyorsun?
Kim olduğunu sanıyorsun sen velet?
O videoda bir sürü hayranlık uyandırıcı şey söylediniz. Hepsi boş laflar mıydı yani?
Ne demek istiyorsun? Daima birlikte olacağız.
Sızlanarak hiçbir yere varamayız.
Bakuganlarımıza inanmalıyız. Pes etmeyeceğiz. Sakın unutmayın, yalnız değilsiniz. Hepimiz aynı ailedeniz.
Hepimiz, Hepimiz aynı,
aynı ailedeniz.
Beni gaza getirdikten sonra umarım pes etmeyi düşünmüyorsunuzdur.
Vay canına.
Doğru söylüyor. Kesinlikle pes edemeyiz.
Drago ve Bakuzonlar pes etmiyor. Öyleyse biz de asla pes etmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Böylesi daha iyi. Başlıyoruz. Darkus patlaması.
Ama ödül olarak lezzetli bir pasta alacaktım. <laughs>
<laughs> Bugün yemeyeceksin Kalus.
Henüz bitmedi çocuklar. Hala yapabileceğimiz bir şeyler var.
Tirano'yu kurtarmalıyız.
Haklısın. Dusk Endüstrilerinde Tico'nun yanında olmalı.
Acele etmeliyiz çocuklar. Kaybedecek zamanımız yok.
Hmm.
Dayan Tirano. Geliyoruz.